Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Başak Burçları için Temmuz ayının on beşi ile yirmi birinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta Başak Burçlarını neler bekliyor? Evet. Bir güven sorunu yaşıyorsun arkadaşım birine karşı. Ama bununla alakalı da bir karar alacaksın. Bu bir arkadaşın ya da ilişkindeki bir durumla alakalı olabilir. Ama bakın diyor ki sen doğru kararı bu hafta vereceksin. Gerçeklerle yüzleşeceksin. Yani olumlu ya da olumsuz gerçeklerle yüzleşeceksin bu hafta. Bu güven sorunu çözeceksin. Devam edelim. Şimdi T harfinden birine dikkat edin arkadaşlar. Laf getirip laf getirebilir. Yani laf götürüp laf getirebilir. Dikkat etmeniz lazım. İç, ismin içerisinde ya da baş harfi, baş harfinde T var. Yani bu insan biraz ortalığı karıştıran birisi. Etrafınızda böyle birisi varsa e, bir uyanık olmaya çalışın. Bir şey yapamaz ama sizi ancak huzursuz edebilir. Ortalığı karıştırabilir. E, yani çevrenizde olan birine çok bilgi veriyor gibisiniz. Bakın bu sıralar her şeyinizi anlatıyor olabilirsiniz. Yaptığınızı, ettiğinizi artık kime anlatıyorsunuz? Siz hayatınıza göre dinleyin. Bu kişiye karşı da e, her şeyinizi söylemeyin. Biraz gizemli olun. Bu insan sonrasında konuştuklarınızı, yani şimdi olmasa bile ileride bunları dile getirebilirmiş arkadaşlar. Bu konuda da uyarı var. Dikkat edin. Çok iyi niyetlisiniz. Yani böyle içinizi dışınızı anlatan birisiniz ya da güvendiğiniz birine anlatıyorsunuz. Biraz dikkatli olun. Size gelecek bir parayı ya da size gelecek bir kısmetinizi kesen birisi var gibi. Bu kişi iş çevrenizde engel olmaya çalışıyor fakat e, buna engel olamayacak. Bunu belli bir süre yapabilir. Kısmetiniz sana gelir arkadaşım. Çünkü böyle her anlamda e, yolun açılmış, şansın açılmış, yani engel konuları var. Evet, birileri geciktirse bile, kıskançlığa maruz kalsan bile kısmetin, şansın, paran, maddiyatın, her şeyin sana gelebilir. Ne konuda engel olunuyorsa. Evet, göremediğini görürsün bu hafta Başak Burcu için temiz, e, temiz niyetini bozma. Sana birisi de yanlış yaparsa kendine dönermiş yanlışı. O yüzden de rahat olmanı isterim. Korunduğunu görüyorum. Bir çemberim var burada. İlahi bir sistem, bir adalet var etrafında. Sen iyi olduğun sürece her şey şans senden yana olacak. Bırak yani kötülük kim yapıyor bir bak. Kim senin dostun, kim düşmanın görürsün. Ama sen iyi niyetini bozma. Sadece mesafeni koyabilirsin.
Evet, bazen hayatımızda arkadaşlar çıkaramayacağımız insanlar olabilir. Ailemizden ya da iş ortamımızdan e, böyle kişiler çıkar. Ne yapacağız? Mesafe koyacağız. Samimi olmaya gerek yok. Bu şekilde kendini koruyabilirsin. Evet, e, tempolu yoğun bir işleriniz olacak sanki. Başarı da sizinle olacak. Her açıdan şansınız var. Yani yoğun olacaksınız ama işleriniz çok açılacak. Yetişemeyebilirsiniz. Kiminiz fazla mesaiye kalabilir. Ek işler yapanlar var sanki, böyle bir koşturma, koşturmanız olacak ama dinlenin. Dinlenmeye de ihtiyacınız var. Hani kendinize de bir zaman ayırmanızı gösteriyor bakın. Sağlık açısından bazı e, rahatsızlıklarınız var. Kendinizle alakalı doktoru erteliyorsunuz gitmeyi gelmeyi. Bir gitmeniz gerekiyor hastaneye arkadaşlar. Bir gözükün, nerede ne sorunuz varsa ertelemeyin. Kötü bir şey görmüyorum ama erteledikçe sorunlarınız büyüyebilir. Sadece böyle söyleyeyim. Kasık kısmı, idrar yolu sıkıntılar var. Enfeksiyon sorunları yaşayanlarınız var. Bu sıralar üst üste bir başarıları çekenleriniz olabilir. Hani yani üst üste derken birkaç gün böyle üst üste baş ağrısıyla kalkabilirsin arkadaşım. Çok düşünmekten olabilir, stresten olabilir, bir şeyleri kafaya takmaktan olabilir. Biraz böyle akışa bırak bazı şeyleri, zamana bırak. Zaman senin ilacın olacak diyor bakım. Yeni tanışanlar olmuş, ilerleyeceksiniz. Bu insan, bu insanla karşıda bir önyargılı da olacaksın. Geçmiş konularından dolayı bir güvensizlik de duyabilirsin. Bakın diyor ki tanımaya çalış. Ee, bu insan sana ilgi gösterdikçe karşılığını vereceksin. Ee, zaman size iyi gelecekmiş. Yani zaman e, beraberliğinizi kuvvetlendirecekmiş. Sadece başlarda biraz kapılma arkadaşım. Ee, biraz da davranışlarımıza bağlı ya bazı şeylerin oturması, kuvvetlenmesi, hani beraberliğimizin biraz da davranışlarına bağlı. O yüzden birden kapılma. Evet. Birisinden bir nankörlük gördün mü arkadaşım? Burada çünkü siyah bir kedi var. Böyle bir pusuda gibi. Ya bir e, yanlış görmüşsün ya da bu hafta bir nankörlük birinden görebilirsin. Dikkat et. Bu bir bayan olarak gözüküyor. Laf getirip laf götürecek. Ya da işte senin güvenini alıp e, seni bir zora koyabilir. Dikkat etmeni isterim bu hafta. Bu bir bayan ama biraz balık etli, hafif balık etli ama e, çevrende de dolanan birisi. Yani bununla iletişim halindesin. Ya iş ortamında ya da çalışmıyorsan etrafından birisi olarak görünüyor. Evet. Böyle eleme yapacaksın. Sen bu hafta sanki böyle sana iyi gelmeyen insanları etrafından, çevrenden bazı kişileri eleyecek gibisin.
Ee, ama bu kişileri tanıyorsun. Göreceksin. Yani ne niyet taşıdıklarını ayna gibi göreceksin bu hafta ve anlayacaksın. Göremediklerini bu hafta görüp anlayacaksın. Kesinlikle aynalama yapacaksın ya da onlar nasıl davranıyorsa o şekilde davranacaksın ya da arkanı döneceksin, hayatından çıkaracaksın. Bu da olabilir arkadaşım. Evet, devam edelim. Sıkıntını atıyorsun, yüklerim var ağır diyorsun. Bayağı bir sorumlulukların var arkadaşım, yetişmeye çalışıyorsun. Biraz hafiflet. Herkese yetişemezsin, kendini unutuyorsun. Başak Burcu, biraz yüklerini, sorumluluklarını hafif hafiflet. Bu hafta buna senin çok ihtiyacın var. Her insana da güvenme. Ee, koşturuyorsun, yetişmeye çalışıyorsun ama nankörlük de gözüktü ya hani, dikkat etmeni isterim. Fakat çok uyanık olacaksın. Her şeyi böyle bir kavrayacaksın, anlayacaksın. Bu hafta çok güzel bir hafta senin için. Bir aranıyorsun sanki kötü insanlardan, sana iyi gelmeyen insanlar, insanları göreceksin ya, aranıyorsun. Toplu bir paranın peşindesin, almaya çalışacaksın. Bir hakkın gibi bu. Bunu da alacaksın yakında. Ee, mahkemesi olanlarda bir gecikme olabilir, bir ertelenme olabilir. Bu senin moralini bozacak sanki ama hiç moralini bozma. Ee, bir eksiklik var sanki. Ondan dolayı bir ertelenme olabilir. Hani bir bu mahkeme konularında bir olması gereken bir durumlar var sanki. Eksiklik var sanki. Bir de eğer bir kağıt da bekliyorsanız burada da eksiklik olabilir. Hani bir şeyleri tekrar tekrar deneyip de sonuç alacağınızı görüyorum. Hani bir yere gitmek istersin, yurt dışı olur, uzun uluslararası bir yere gitmek istersin. Hani nasıl desem, bir eksiklik var, bir evrak eksikliği ya da işte e, olmasını istediğin bir durumda bir aksilik çıkabilirmiş. Ama sen bunu halledeceksin. Moralini hiç bozma diyor. Bakım git gel yaparsın, yorulursun ama sonuç senin için iyi olacak. Pes etme. Yemek ortamı var ama bu yemek ortamında bir kıskançlık da olacak. Yani bu sevdiğin insanla bir yemeğe gidebilirsin. Burada bir kıskançlık olacak. Ya sen ya da karşındaki insan seni bir kıskanacak. Kalabalık ortamlar içerisinde de parladığını görüyorum. Bu sıralar kalabalık ortamlardan nazar alabilirsin Başak Burcu. Ağırlık üzerine gelebilir. Hiç elin kolun kalkmayabilir. Böyle olduğu anlarda su sana çok iyi gelirmiş. Okuyup içmek. Ee, ondan sonra suyla alakalı her şey aklına gelebilir. Duş almak, su enerjisi, su sesi. Bunlar sana çok iyi gelen şeyler olarak görünüyor. Doğa sesi, sakinlik. Evet arkadaşlar, e, Şimdi para konularında sevineceksin ama borçların da var gibi. Bir, bir taraftan da her şeyi bir anda düşünüyorsun. Biraz giderlerin artacak. Ee, nazara çok geldiğin için de ufak tefek böyle bir kazalar olabilir. Dikkat et arkadaşım. Ee, bilek burkması, yani bacak, ayak kısımları çok gösteriyor. Ee, dikkat etmeni isterim. Yani bu bir ödem, şişlik konularınız olabilir bu sıralar. Hani ayağınızı burkabilirsiniz. Ama çok nazar var. O yüzden olacak gibi. Yani böyle bir şeyler fazladan bir e, bozulabilir. Bir anda bir aksilikler çıkabilir. O yüzden ne yapıyorsun? Güzel olan hiçbir şeyini insanlara göstermiyorsun ki nazara bu şekilde çok gelmeyesin. Ee, bir sesini yükselteceksin birine. Bu sesini yükseltmek sana iyi gelecek. Yani e, sen bir şeyler konuşmadıkça kendini haklı gören birisi var etrafında. Arkadaşın olabilir, iş yaptığın birisi olabilir, ailenden de olabilir. Bak hayatına göre dinle. Birine sesini yükselteceksin. Yeter, derdin ne gibi? Ne yapmak istiyorsun? Ben seni görüyorum, anlıyorum der gibi bir sesini yükselteceksin ve bu insan bir haddini bilecek gibi. İşte bazen e, istemesek de yapmak zorunda kalabiliriz arkadaşlar. Sizin de öyle bir anınız olacak sanki ve bu kişi sonra kendini bir geri çekecek ya da hatasıyla yüzleşecek gibi. Evet, e, şaşırıyorsun. Bazı durumlara şaşıracaksın. Çevrenle alakalı duyduklarına bir şaşıracaksın bu hafta. E, bir gizemli saklı şeyler var sanki de ortaya çıkacak. Sen bu durumlara hayretlikle bakacaksın. Duyduğun şeylere. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar beğeniler çok az oluyor. O yüzden de biraz bekletiyorum. Yani bazen video çekmiyorum, o yüzden çekmiyorum. Destek olursanız sevinirim. Yani alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Çoğu bakıyorum abone olmayanlar daha çok izliyor. Zaten kanalımın abonelerine ben niyet alıyorum ama alma verme dengesi her alanda, her şeyde iyidir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.